Buna göre K açısı kaç derecedir? Şimdi çocuklar 2'ye katlandığına göre birbirinin üstüne 55 olur. 30 değişmiyor. Buraya 95 kaldı. Şimdi bu kırmızılar üst üste geldiğine göre 47,5 30. Buraya da ne kalır? 102,5. Birbirine paralel olan gidiş dönüş yolu verilmiştir. Bu yolları kesen bir yolla gidişten eksi dönüşe ya da dönüşten eksi gidişe geçilebiliyor. Ara yolda çöküş olduğundan bu yolu da kesen bir yeni yol yapılacaktır. Yeni yapılan yolun dönüş yolu ile yaptığı küçük açı gidiş yolunun eski ara yolu ile yaptığı küçük açının iki katı kadardır. Tamam. Ara yolları kesen bu iki kesen yol arasındaki açı 126 derece ise A kaçtır diye sormuş. Şimdi Z kuralından dolayı burası da zaten A. Bunun da iki katına eşit olduğunu soruyor. Yani 2A. Buradan üçgen iç açılarını toplarsak 3A eşittir. 180'e tamamlayalım çocuklar. 180'den 126'yı çıkarırsak 54. 3'e bölersek her tarafı 18 derece. Dördüncü konudaki A açısının ölçüsü 65 ise B açısının ölçüsü nedir? Şimdi çocuklar şurası önemli. D açısının ölçüsü dördüncü konudaki A açısının ölçüsünün iki katının 5 derece eksiğidir. 65'in iki katı 130 olur. Onun 5 eksiğini alırsak da 125. Yani şu açı 125 derece. Bu açı 125 derece ise o zaman şuraya ne kalıyor? 55 mi kalıyor? 180'i tamamladık. Şuradaki 3 tane eşit açının da toplamını buluruz. Şu üçgenden 180'e tamamlayarak 65, 55 daha 120 olur. Buraya 60 kalır. O zaman her bir açımız 20 derece. Artık B açısının ölçüsünü bulabiliriz. 65 ile 20'nin toplamı 85. Buraya 95 kalır. Yine 90'ı yine doğru açıya tamamlarsak üçüncü açıda 85 derece. Kırılan plakalar arasındaki açının ölçüsü nedir? Şimdi çocuklar burası da 65'miş, burası da 65. Burası zaten 90 derece. Dörtgenin iç açıları toplamı 360'tı. 65, 65, 130, 90 eklersek 220, 360'tan 220 çıkarırsak 140 derece kalır. Zaten orayı soruyor bize.